Hey guys, uh, Ryan and I just wrapped up recording of the next Brawl Talk.
I think you guys should have seen it by now, so we're going forward in time. But we have a challenge for you.
So with the release of Gale, the new brawler, we really wanted to give you something um, that also will make you feel warm in the cold chill of Gale. I don't know.
In the cold, icy spring, this challenge should heat you up. And also, let's be honest, your videos have just been going real downhill. We need to get those a lot better. So enjoy this challenge. You should have the rules in front of you. And uh, yeah, hope you like the update.
Bye guys.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Supercell'in bir challenge ile karşınızdayım. Yanımda Rozetmen var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Challenge'dan bahsetmeme gerekirse yeni gelen savaşçı Gale'i alacağız ve hesaplaşmaya gireceğiz. Hesaplaşmada her almış olduğumuz enerji için vücudumuza bir tane bir şey giyeceğiz. İşte çorap olur, şapka olur, efendime söyleyeyim atkı olur. Ondan sonra gömlek olur, tişört olur, işte bir şey giyeceğiz vücudumuza. Ve maçı kazanırsak da bize otuz saniyelik bir ek süre verilecek. Bu süre içerisinde de yine giyebildiğimiz kadar kıyafet vesaire giyeceğiz vücudumuza. En sonunda da her giymiş olduğumuz beş kıyafet içinse bize bir tane merch kodu verilecek. Bu merch kodu işte yani içinde e, tişört olur, efendime söyleyeyim peluş olur vesaire, sticker olur. Olduğu bir merch kodu. İçeriği şu an tam olarak bilmiyoruz. E, bunun kodu verecek bize. Biz de bunları yine çekilişte sizlere dağıtacağız. Yani ne kadar çok kıyafet giyebilirsek o kadar sizlere hediye dağıtabileceğiz. İnşallah elimizden geleni de yapacağız.
Şahane bir challenge bence.
Çok güzel bir challenge. Yani e, kazanmamız lazım. Ve robotlu map olduğu için yirmi üzerinde enerji de alabileceğimi düşünüyoruz. Ben buraya çoraplarımı, şapkalarımı, her şeyimi hazırladım. E, patır kütür giyeceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ve ve şey vardı. E, win aldığımız zaman e, otuz saniye boyunca giyebildiğini giyiyorsun.
Evet. otuz saniye boyunca giyebildiğini giyiyorsun. Bunun avantajı da şu an otuz saniye boyunca giydiğinle e, daha fazla kod kazan.
Giyin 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 giyin.
Kaç oldu? Dur. Kaç? dört.
Çaldım milletten. Çaldım çaldım çaldım.
Dur dört.
Dört tane aldım burada.
bir.
<laughs>
Öldün ama. iki.
Hiç mühim değil, sen devam et. <laughs> Sen devam et.
La hareket et. Hayır. üç. dört tane giydim. Ayağıma çorabı.
Ben doğdum oğlum artık, yeter lan.
Bacağım görünüyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. dört tane çorap giydim şimdi.
Kıllı bacağı var.
Aa, robot.
Çekecek.
Aha. Reis.
Geldi. Devam ki.
beş. Lan oğlum. altı. yedi. Hah. O neymiş öyle ya? Aha.
Topla abim onları.
Dur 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 dur.
Siz sırası değildi.
Dur.
Hayır! Hayır! yedi tane giyme oğlum ya.
Be.
Çok güzel gidiyorduk be. Aga be. Giydiğim bütün çoraplar.
Üzdü.
Çıkardım. Çok güzel. on var ya, yirmi, yirmi ile giderdik ha, biliyor musunuz? yirmi demek dört kod demek lan. otuz saniyede de bir on tane giyseydik. Çok güzel olurdu ama neyse. Dur. Giriyoruz mu ortaya reis?
Evet.
Aha kimse gelmedi. Daryl geldi sadece.
Var var. Şeyde. Sana duruyor derim.
Tamam Daryl. Kovuyorum ben.
Çalmak çal çaldı ya.
Hayır hayır hayır. Kaç tane?
Dört tane var ki yine. Çaldık yer bizden.
bir iki Oğlum.
Robot nerede? Çekiyorum ha robotu.
üç. Dur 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 dur. Çek robotu çek.
Ee, alt level'de ne şey varmış ya.
dört. Tamam.
Free varmış.
dört tane giydim.
Free'yi kaçırdık. Free varmış alt level'den.
Sağda bir şeyler olabilir bu arada reis. Dur. Abi sen bunları al. Ben dört tane daha giyiyorum.
La oğlum iki yüz can var, ölmedi gitti bir türlü.
beş.
Sal beni.
Dur.
Giy, giy.
beş.
Seri giy.
altı. yedi. Ayağım altmış numara oldu. yedi.
<laughs>
yedi <laughs> tane çorap giydim abi şu an. <laughs>
Şimdi abi şeyi beklememiz lazım.
Ah.
Ee, bak hemen şu karşıda bir şey var.
Ah şurada. Ah şurada Mike var. Hayır ya, nasıl denk geldin oğlum lan? Şu Dynamike iyi gibi duruyor ya.
Aynen.
yedi tane var. Hop hop hop. Ölüyordun lan Dynamike. Abi şu takımı sıkıştırabilir miyim? Aha robot. Çok güzel, çok güzel.
Çaktırma.
Şu böyle bayılsın. Bu böyle bayılsın. dokuz.
Giy abi sen. Orada kaç tane var lan?
on iki, beş tane daha. bir.
Sen yine malzemeni tut.
iki.
Üç tane daha geldi.
üç. Ney? dört. Ölüyorum ben. Ölüyorum. Lan. dört. beş kaç oldu? yedi, beş, on iki, üç tane daha giyeceğim. on üç.
Üç tane daha aldım Harun.
Abi. <laughs> on dört. Lan oğlum.
Hayır. Hayır ya.
on beş ya.
Tüh.
Aga ya, ikisi aynı anda olmuyor ki. Yani işte orada ben A F K kalıyorum ya.
Zor bir challenge olduğunu zaten söylemiş.
Gerçekten zor bir challenge abi.
Çok iyiydik yalnız ya.
Bayağı iyiydik ya. Çok iyi gittik ama işte bir yandan onu giy, bir yandan bunu giy falan birazcık sıkıntı oluyorsa. Yani üç tane var abi. İstersen üç tane direkt çökelim. Aa sen ortaya gidiyorsun. Çaldın mı?
Yok.
Şöyle ben iki tane mi giyeyim reis? Rozet Baba birilerini aldı. üç oldu. dört oldu.
Ee, iki tane daha çaldım orada.
bir iki üç Dört. Ha tamam. Şurada bir tane daha var şimdi, o bir tane de çökeceğim. Aşağıda adam var mı lan? Şş, çıkın lan piyasaya.
Robotu çektim ben ama.
Dört. Beş. Ee, neredesin? Rozetmen gel.
Kanka yanıma doğru gel, yanımda çünkü bir robot var. Burada sanat da var, gel gel.
Geliyorum abi, tahterevalli uçarak geliyorum abi.
Oo bura şenlik. Şenlik var burada, gel gel.
Geldim. Bu neymiş lan böyle? Beş, altı.
Bunu buraya kim koydu ya?
Altı, dokuz. Kaç? Dört tane daha giyeceğim değil mi? Bir. İki. Dur Leon dur.
Valla reis toplarım bayağı ama yani.
Kaç? Dört.
Oğlum salın beni ya. Ben öldüm reis orada.
Dur. Dur iki tane daha giyeceğim. Lan bir dur lan. Yanlış yanlış yanlış. Yapma. Ya yanlış yere gittim abi, heyecanlandım ya.
Lan Erkan. Lan Erkan.
Ya inanılmazsın be. Gerçekten inanılmazsın. Abi gerçekten çok geriliyorum ya. Evet ortaya rush rush.
Aynen.
Ama şimdi ortaya tamam rushlayalım ya, gel boşver.
Gir gir abi, gir gir.
Kaç oldu? beş. Abi ben yukarı kaçıyorum.
beş.
Tamam mı?
Tamam.
iki, bir, iki,
O robot çıktı burada ama. Hiç miyim diye şu sandıkları bari yiyelim.
üç. Lan dur lan dur lan. üç, dört,
Bir tane daha aldım ben buradan.
beş. Dur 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 dur.
Kanka, kanka seni sıkıştırıyorlar.
beş. Aha öldün lan. Hayır ya.
Bir vuramadım ya bir tane.
Hayır be. Ne oldu? Bir tane daha mı aldık biz? Aldık herhalde ya. altı. Ayağına bakar mısın ne hale geldi ya.
Saysana. <laughs>
Kardeşim sen beni öldüremezsin ama ben seni öldürürüm ha, söyleyeyim yani. Dur ona hiç ona hiç pushlama reis, ben onu hallederim.
Lan nasıl bana?
Öldüm. Gitme gitme gitme. Bir tane daha geldi. Şaka yapıyorsun.
Bir tane daha. on iki, on iki tane var. Devam ki.
Kaç tane daha geldi?
beş aldım ben.
Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Bir tane de şirketten. Altı. Hayır hayır, bağlantı kesilme ya. Bağlantı kesilme ya. Aa, hareketsiz kaldım için oyundan attı.
Çaldım yine ama sen şeyde mi kaldın?
Üç tane mi geldi, ne oldu?
Ee, üç tane daha e, aldım ben.
Bir. İki. Yapmayın gençler, yapmayın. Yapmayın.
Hayır, şey attı beni.
Üç.
Yukarı attı beni.
Guys bir dakika guys. Şöyle. Reis onları sana bir toplasana.
Toplama. Toplama.
Şöyle. Onda kaç?
Öldü o.
Bir tane mi?
Evet.
Bir.
Ee, iki tane daha aldım ben. Şeyi doğdu. Şeli e, arkadaşı.
Bir.
Ben sanırım öleceğim burada kanka ya.
İki. Yok yok ölmezsin.
Aşağıya doğru gel. Kaç tane aldık ya? Oğlum bu ne, üç takım var.
Bilmiyorum ki reis ya.
üç tane daha aldık.
Bir tane de aldım ben.
bir iki. Ne var ne var? Giyecek ne var? üç. Da! Ne oldu? Kaç tane aldık?
yirmi iki oldu.
yirmi iki oldu. Ne giyersek o. Ne giyersek o.
Sayısındakileri.
bir. <laughs> Reis giyiyorum. Ah. üç.
Sayıyoruz bakalım.
dört. <laughs> Bunu giyebilir miyim ki? Bunu giyemem ki. Abi başka bir şey. Ha bu. beş. Giydim galiba. Bu saylanır, bu saylanır.
Şimdi reis. Ee, bilmiyorum saydım mı ama.
Nasıl?
E, otuz saniye sürem var reis.
Aa, <laughs> abi üstünde mont var. Tişört. Efendim abi?
E, otuz saniyelik bir şeyim vardı ya. E, sürem vardı ya.
Ee, onu onu kovaladım şimdi. Kaç tane giydim? Say kaç parça giydim? Sayayım şimdi.
Say işte var olanları.
Oh, bir, iki, üç, ee, dört. Bir dakika abi şunu çıkartayım. beş. Ulan kaşındım ya. altı, yedi. Yani arada giyebildiğimi giydim, giyemediğimi maç bitti zaten. sekiz, dokuz. Kaç tane gömlek giymişim lan? on. on. on tane üst giymişim reis. Aa, bu ne lan böyle? Çıkarıyorum. on bir,
Çorap.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tek ayak. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı parça. yirmi altı parça giymişim abi.
Ey maşallah.
Harbiden ey maşallah. Ah, yorucu bir challenge'dı. Rozetmen çok teşekkürler reisim, katıldığın için, eşlik ettiğin için.
Aynen öyle ya. Ben teşekkür ettim.
Üf. Zor ama eğlenceliydi. Evet yani bizde artık kod geldikçe de dediğim gibi çekiliş yapacağım. Nolay adresini yaparım büyük ihtimalle. Aşağıda e, canlı yayın linki var arkadaşlar.
Aynen öyle.
Oraya gelmeyi unutmayın. Oyun, e, oyun gemisi Rozetmen ve birçok YouTuber da yine orada e, canlı yayın yapıyor. Onları da takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim tekrardan reisim. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ettim reis.
Eyvallah abicim. Video dışında ise like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kanalda abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.